Efendim sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ey ümmetine miras olarak hüzün bırakan gamlı peygamber, ey ömürlerin en hayırlısını süren en hayırlı nebi, ey hayatı boyunca kahkaha atmayan mahzun peygamber, ey kainatı umuminin varoluş sebebi, ey on sekiz bin aleme rahmet olarak gönderilen, ey perde arkalarında gizlenen bakirelerin edebinin yanında edepsiz kaldığı edepli ve ebedi peygamber, ey Allah'ın Habibi, ey kuşu ölen çocuğu taziye giden merhametli peygamber, ey ümmetinden her ferdi cennet kapısında bekleyen vefakar dost, ey duasını ahirete taşıyan ve bizleri mahcup kılan, ey görmeden sevilen, ey güzellik şahikası, ey kainatın kalbi, ey alemlerin serveri, ey Allah'ın Resulü, ey her türlü noksanlıktan mahfuz olan, ey şehadet parmağı ile ayı ikiye bölen, ey mucizelerin menbaı, ey hediyelerin en sevgililerin en sevgilisi, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Sana nefislerin alev alev yandığı, zinanın ifşa olup mütebessim karşılandığı, içkinin iftar masalarına meze gibi bırakıldığı, yalanın mecburi sayıldığı, küfrün had safhada olduğu, modern dünyanın teknoloji kurbanı olunduğu, haram olan şeylerin ısrarla onca acıyı, onca masrafı bilip yapıldığı, Allah'ı sevdiğini söyleyip bunu ibadeti ile ispat etmediği, adı anılınca boyunların büküldüğü, mahcup kalındığı, camilerin boşluğundan seslerin yankılandığı, salebe gibi sonu hüsranla biten değil ama salebe gibi cami güvercinlerine hasret kalındığı, gençlerin kimi zaman uyuyarak, kimi zaman uyutularak kandırıldığı, şeytanın köşesine çekilip insanların şeytanın yerini aldığı, evladın anne babaya, anne babanın evlada hayrının olmadığı, düşene bir tekme de kaldırmak için gelenin vurduğu, mahşer günü değil ama alametlerinin kesifleştiği ahir zamandan sesleniyorum. Ben seni görüp seyretmeyi değil, can vermeyi istiyorum ya Resulallah. Sırtımdaki kamburluk günahlarımın çokluğundan sözü israf etmek günah sayılmasın ne olur. Utanıyorum efendim, ümmetin suskunluğundan, İslamiyet'in durgunluğundan, Adem oğlunun acizliğinden, nefsimin kibrinden utanıyorum.
Kurulduğu gün mizan, sorguya çekildiği gün Müslüman. Günahlarımın büyüklüğünden ötürü şefaat et demeye utanıyorum. Bizliğin bittiği, benliğin bizi ezip geçtiği bu zamanda İbrahim olamamaktan, Musab olamamaktan, Ömer gibi adaleti sağlayamamaktan, Ali gibi olamayıp hem kendime hem İslam'a cahil kalmaktan, Osman gibi edep ehli olup melekleri kıskandıramamaktan, Adem olamamaktan, insan olamamaktan, ümmet olamamaktan utanıyorum. Korkuyorum efendim. Bir gün gelir de rüyama düşersin diye, sabahı görürüm diye korkuyorum. Konuşamamaktan korkuyorum. Sırf bu sebepten uyuyamadığım gecelerim var benim efendim. Bir dua üflüyorum arş-ı alaya İsrafil nefesiyle. Olur ya hatırına kabul olunur diye. Şahit ol ey yedi kat sema. Şahit ol ey yıldızlı eksilen gökyüzü. Şahit ol ey vecd ile dönen derviş. Şahit ol ey semazen. Şahit ol ey zikir ehli. Şahit ol ey nefsim. Allah senin hatırına bu dünyada edepten büktüğümüz boynumuzu mahşer günü mahcubiyetten büktürmesin. Günahlarımız bu dünyaya gömülüp defterimiz sağdan verilsin. Allah keşke diyeceğimiz bir şey bize nasip etmesin. Utancımız edebimizden olsun.